Merhaba arkadaşlar, fonksiyonlar konusunun on yedinci testi ile beraberiz. Birinci sorumuz aşağıdakilerden kaç tanesi bakın bana doğrudur diye soruyor. Mesela bu testteki arkadaşlar soruların çoğunluğu fonksiyon grafikleri ve fonksiyonların ötelenmesiyle alakalı sorular arkadaşlar. Mesela burada bana fonksiyonların ötelenmesiyle alakalı öncüller vermiş. Bunların hangilerinin arkadaşlar doğru olduğunu bana soruyor. Mesela birinci öncüle baktığımızda bir kere eğer siz fx fonksiyonunu bakın x ekseninde iki birim sola ötelerseniz o zaman x gördüğünüz yere arkadaşlar ne yazmanız lazım? X artı iki yazmanız lazım. Bakın bu ifade arkadaşlar doğru. Bu ifademiz doğru. İkinci öncüle baktığımızda ise bakın burada fx fonksiyonunun y ekseninde üç birim aşağı ötelenmesi demek arkadaşlar nedir? Fx fonksiyonuna bakın eksi üç eklemek. Çünkü aşağı dediği için o zaman y'ye eksi üç eklemeniz lazım. Bakın bu ifade arkadaşlar yanlıştır. Yine y eşittir fx fonksiyonunun x ekseninde bir birim sağ. Yani belki bir kere benim x yerine arkadaş x eksi bir yazmam lazım. Sonra iki birim yukarı ötelendiğini, ötelendiğini o zaman fx'e de artı iki eklemem lazım. O zaman ben önce <clears throat> f'te arkadaşlar x yerine x eksi bir yazmam lazım. Yukarı ötelendiği için arkadaşlar bu ifadede artı iki eklemem lazım. Bakın bu ifade de arkadaşlar doğrudur. Dördüncü öncülümüze baktığımızda x artı iki fonksiyonunun x eksenine, x ekseninde sağa doğru iki birim kaydırıldığını, bakın sağa doğru arkadaşlar biz burada iki birim kaydırırsak o zaman x yerine ne yazmamız lazım? X eksi iki yazmamız lazım. Bir kere bizim zaten fx şu an verilen fonksiyonumuz arkadaşlar bakın x artı iki fonksiyonu olduğu için benim burada şayet arkadaşlar x yerine eğer x eksi iki yazarsam bakın ben neyi elde ederim burada arkadaşlar? Fx ifadesini elde ederim. Bir kere bu ifade arkadaşlar şu anda yanlış bir ifadedir arkadaşlar. Peki beşinci öncüle baktığımızda ise bana y eşittir f'te x artı üç fonksiyonu y ekseninde bakın aşağıya doğru dört birim kaydırılırsa o zaman benim ne yapmam lazım bakın f'te x artı üç'e aşağı doğru dört birim kaydırıldığı için buna eksi dört eklemem lazım ki buradan da arkadaşlar bu ifadeyi fx eksi bir olarak bulmuş oluruz. Bu ifade de o zaman arkadaşlar doğru. Bakın doğru olan şu an ne var arkadaşlar? bir burada doğrumuz var. Bakın iki burada doğrumuz var. üç de arkadaşlar burada doğrumuz var. O zaman toplamda arkadaşlar bizim üç tane doğrumuz vardır. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneğidir. İkinci sorumuz yine öteleme ile alakalı bir soru. Bana fx eşittir iki x artı dört fonksiyonunun x ekseninin üzerinde iki birim bakın sola. iki birim sola ötelendiği için arkadaşlar benim x yerine kaç bırakmam lazım? Bakın x artı iki koymam lazım. O zaman fx fonksiyonunda arkadaşlar bakın x yerine biz x artı iki bırakırsak o zaman burası ne olur? iki çarpı x yerine bakın x artı iki mi bıraktım? Artı dördüm var. Daha sonra bakın bu ifadeye y ekseninde arkadaşlar bir birim yukarı ötelenmiş halini bana vermiş. O zaman buna artı bir eklemem lazım sonradan. İşte bu elde etmiş olduğumuz fonksiyon arkadaşlar bizim bakın gx fonksiyonumuzmuş.
Bunu arkadaşlar düzenlediğimizde burası ne geldi? Bakın iki x artı dört artı dört sekiz artı birden arkadaşlar gx'i iki x artı arkadaşlar dokuz olarak bulmuş oluruz. Dolayısıyla doğru cevabımız da arkadaşlar E seçeneğidir. Üçüncü sorumuzda bana fx fonksiyonunun arkadaşlar bakın grafiği verilmiş. Bunun x eksenini kestiği noktalar ve değdiği noktalar, mesela eksi bir noktasında x eksenine değmiş. iki noktasında kesmiş ve beş noktasında arkadaşlar ne yapmış? Kesmiş. Bana bakın neyi soruyor arkadaş? F'te x artı bir fonksiyonunun x eksenini kestiği noktaların apsislerinin toplamı. Bir kere benim f'te arkadaşlar x artı bir fonksiyonunun bakın grafiğini bulmam demek ne demek? Şimdi x artı biri arkadaşlar siz sıfıra eşitlediğinizde x'i kaç buluyorsunuz? Bakın eksi bir buluyorsunuz. Burada x'in eksili çıkması ne anlama geliyor? Bu grafiğin arkadaşlar x ekseninde bir birim sola kaydırılması anlamına gelir. O zaman biz bunu bir birim bakın sola kaydırırsanız bakın burada x eksenine değmiş olduğu noktamız ne olur? Bir tanesi eksi iki olur. Bir birim sola kaydırdığınız zaman bakın bu noktamız bir olur. Bir birim sola kaydırdığınızda arkadaşlar bu noktanız ne olur? dört olmuş demek. O zaman fx artı bir fonksiyonunun x eksenine arkadaşlar değdiği ve kestiği bakın noktaların apsisleri eksi iki, bir ve arkadaşlar dört olarak buluruz. Bana bunların toplamını soruyor. dört artı bir beş, iki çıkardığımızda arkadaşlar üç olarak buluruz. Dolayısıyla doğru cevabımız da buradan arkadaşlar B seçeneği olmuş olur. Dördüncü arkadaşlar sorumuzda yukarıdaki grafiği verilen fonksiyon bana hangisidir bakın diye soruyor. Mesela grafiği arkadaşlar verilen fonksiyonun denkleminin hangisi olduğunu bulmak için değer verebilirsiniz. Mesela basit olması bakın adına biz x yerine arkadaşlar bakın sıfır değerini bıraktığımızda bu grafiğin arkadaşlar şu anda sıfırın karşılığını kaç olarak buluyorsunuz? Bakın burada üç olarak buluyorsunuz. Bakın mesela burada x yerine sıfır koyarsam y'miz üç olabilir. X yerine sıfır değerini bakın koyduğunuz zaman buradan y'sini kaç buluyorsunuz? Bakın eksi üç. Bu kesinlikle arkadaşlar olamaz. X'e sıfır verdiğiniz zaman bakın burada y'sini bir olarak buluyorsunuz. Bakın bu da olamaz. X'e sıfır koyduğum zaman bir kere bunun y'si arkadaşlar kaçmış? üç. Bakın bu olabilir. X'e sıfır koyduğum zaman bunun y'si kaç oldu? Eksi üç. Bu da arkadaşlar kesinlikle bakın olamaz. O zaman şu anda A ve B arkadaşlar E bakın şıkları arasında kaldık. Mesela burada şöyle arkadaş sıfırın bakın isterseniz arkadaşlar sağ tarafını veya isterseniz üçün sağ tarafını bakın bir tane değer düşünün. Şimdi ben x yerine bakın arkadaşlar dördü koyduğum zaman bir kere benim bulacağım arkadaşlar görüntünün ne olması lazım? Ya bakın pozitif arkadaşlar bir sayı olması gerekiyor değil mi? Mesela ben A şıkkında bakın x yerine dört koyarsam y'yi yedi bulurum. Olabilir. Ama bakın burada arkadaşlar siz x yerine bakın dördü bırakırsanız sizin y'niz kaç oldu? Bakın dört dışarı dört diye çıktı. Önünde eksi vardı. Eksi dört. Bakın eksi dört artı birden o zaman dördün karşılığını artı, artı, artı üç, bir değil pardon üçten eksi dört ile artı üçü arkadaşlar topladığınızda buradan görüntüsünü eksi bir olarak bulursunuz ki bu da arkadaşlar elendi. O zaman doğru cevabımız arkadaşlar A seçeneğidir.
Beşinci sorumuz arkadaşlar bana yine bir grafik vermiş. Demiş ki y eşittir fx eğrisinin denklemi hangisidir diye bana soruyor. Bakın grafiği arkadaşlar dikkatlice incelediğimiz zaman bir kere ben grafiğin y eksenini kesmiş olduğu bakın noktamız eksi bir bölü iki. Demek ki aşağıda verilen bakın denklemlerde arkadaşlar ben x'in yerine bakın sıfır değerini bıraktığım zaman bu grafiğin y eksenini kesmiş olduğu noktanın eksi bir bölü iki olması lazım. Bir de bakın burada grafiğimizin arkadaşlar x eksenini kestiği ve değdiği nokta eksi bir noktasına bakın bir kere bu grafiğin direkt kesmesinden dolayı bu kökün arkadaşlar tek katlı kök olduğuna dikkat edelim. Bir noktasında fx eğrimiz x eksenine değip döndüğünden dolayı x eşittir bir noktasında da arkadaşlar grafiğimizin denklemimizin çift katlı kök olduğuna dikkat edelim. Mesela ben burada arkadaşlar bakın x yerine sıfır değerini bırakırsam burada y'sini kaç, mesela şurada x yerine arkadaşlar sıfır değerini şayet bırakırsanız işte sıfır, bakın burası sıfır, eksi bir ile birin çarpımından bakın burada y eksenini kesmiş olduğu noktayı eksi bir olarak bulursunuz ki burada eksi bir bölü iki olması lazım. Bakın bu gitti. <clears throat> Mesela burada arkadaşlar biz x yerine bakın sıfır değerini bırakırsak ne olur? bir, bir. bir ile bir bölü ikinin çarpımına bakın buradan y'sini bir bölü iki olarak buluruz ki bu da arkadaşlar sağlamaz. Ben burada arkadaşlar bakın x yerine sıfır değerini bırakırsanız eksi birin karesi bir çarpı birden yine y'sini bir olarak buluruz. Bakın burada arkadaşlar sağlamadı. Mesela burada ve burada arkadaşlar ben x yerine bakın sıfır değerini bıraktığım zaman y'lerini arkadaşlar kaç olarak bulmuş oluruz? Buradan eksi bir bölü iki olarak her iki grafikte de arkadaşlar sağlıyor mu? Sağlıyor. Bakalım isterseniz. Mesela şurada bırakalım isterseniz. Ben burada bakın x yerine arkadaşlar sıfır değerini bıraktığımda burası ne geldi? Bakın bir geldi. Burası eksi bir geldi. O zaman bir çarpı eksi birden eksi bir ile eksi bir bölü ikiyi çarparsam bakın buradan y eksenini kestiği noktayı artı arkadaşlar bir bölü iki olarak buluruz ki bakın bu da sağlamadı. O zaman doğru cevabımız arkadaşlar D seçeneği. Bakın gördüğünüz arkadaşlar sadece x yerine bakın sıfır koyarak yani y eksenini arkadaşlar kesmiş olduğu noktadan bile gitsek bakın birçok şıkkımızı arkadaşlar eleyip tek bir tane arkadaşlar şıkkında kaldığını görüyorsunuz. Altıncı sorumuz arkadaşlar yine yanlı f fonksiyonunun bana grafiği verilmiş. Yine öteleme ile alakalı bir soru arkadaşlar. Bakın bu f fonksiyonunun grafiği bana neyi soruyor arkadaş? F'te x eksi üç artı dört fonksiyonunun grafiği. Yani bakın ben burada x eksi üç ifadesini arkadaşlar sıfıra eşitlersem x'i arkadaşlar üç bulurum. O zaman bu ne demektir? Bir kere bu grafiği x eksenine üç birim sağa ötelemem lazım. Sonra bu ifadeye artı dört eklendiği için o zaman y ekseninde ise arkadaşlar yukarıya doğru dört birim ötelemem gerekiyor. Şimdi bir kere benim bunu şöyle üç birim arkadaşlar bakın sağ ötelediğimde Benim bir kere arkadaşlar fonksiyonumun grafiğini olması lazım. Mesela şurada mesela bakın noktamız şu anda sıfırdır. Bakın burası arkadaşlar şu an nedir arkadaşlar? dörttür. Bir kere burada o zaman sıfır noktasının üç birim sağa ötelendiği zaman arkadaşlar üçe gelmesi lazım. dördün de arkadaşlar neye gelmesi lazım? Bakın burada yediye gelmesi lazım. Yani şöyle bir grafik olur isterseniz. Bakın kendimiz arkadaşlar şöyle ayrıyeten isterseniz şöyle çizelim. Bunu üç birim arkadaşlar bakın sağ ötelediğimizde bakın ne oldu burası arkadaşlar? sıfır olan kökümüz arkadaşlar üçe geldi. Bakın dört olan kökümüz de arkadaşlar bakın nereye gelmiş oldu? yedi. Yani şurası üç olmuş oldu. Burası arkadaşlar yedi olmuş oldu. Bizim arkadaşlar bakın tepe noktamızın arkadaşlar R'si olan ikiyi de üç birim sağa ötelerseniz bunu da arkadaşlar beşe geldiğini rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Yani bu şu anda bizim f'te arkadaşlar x eksi üç fonksiyonumuzun grafiği. Peki ben bunu arkadaşlar bir de y eksenine bakın dört birim yukarı ötelersem bakın şu an beş koyduğumuz zaman bunun arkadaşlar görüntüsünü yine arkadaşlar eksi dört olduğunu unutmayalım. Peki ben bunu arkadaşlar yukarıda bak yukarı doğru arkadaşlar şöyle dört birim ötelersem o zaman benim grafiğimin arkadaşlar bakın ne olması lazım? X eksenine arkadaşlar değmesi lazım. Yani şöyle bir grafik olması gerekiyor. Bakın şöyle x ekseni arkadaşlar ne yapacak? Bu grafik değecek ve bakın şöyle arkadaşlar gitmiş olacak. Yani şöyle bir grafik olması gerekiyor. dört birim çünkü yukarı ötelerseniz x'e tam teğet olmuş olur. O zaman hangi bakın noktada x ekseni arkadaşlar teğet oldu? Tam beş noktasında teğet oldu. O zaman beş noktasında bakın teğet olan tek şıkkımız arkadaşlar C seçeneği. Dolayısıyla arkadaşlar doğru cevabımız da C şıkkı. Yedinci sorumuz arkadaşlar. Bakın dikkat ediniz. Burada bana fx fonksiyonunun bakın grafiğini vermemiş. Bakın f'te x eksi iki fonksiyonunun grafiğini arkadaşlar vermiş. Şimdi bakın bana verilen arkadaşlar grafik f'te arkadaşlar x eksi iki fonksiyonunun grafiği. Bakın benden ne isteniyor arkadaşlar? F'te x artı dört fonksiyonunun grafiğinin x eksenini kesmiş olduğu noktalar. Yani o zaman bir kere benim x eksi ikiyi bakın arkadaşlar x artı dört yapabilmem için buradaki arkadaşlar bakın x yerine kaç yazmamız lazım? Bakın x artı arkadaşlar altı yazmamız lazım. Şimdi x artı altı yazarsanız ne olur? Artı altı eksi iki ile toplarsanız bakın x artı dördü bulursunuz. Peki benim x yerine x artı altıyı yazmam demek. Bakın bunu sıfıra eşitlerseniz siz x arkadaşlar kaç buluyorsunuz? Eksi altı. Bu ne demek arkadaşlar? altı bakın birim x ekseninde arkadaşlar altı birim arkadaşlar sola bakın sola arkadaşlar ötelemek gerekiyor. Ötele diye arkadaşlar yazıyorum. Şimdi bir kere benim grafiğim arkadaşlar altı birim bakın sola ötelediğimizde şu an mevcut hiç grafiği çizmeden buradaki köklerin yeni hallerini bulalım. Bir kere eksi üç olan kökünüzü siz altı birim arkadaşlar sola ötelerseniz kaça karşılık gelir? Bakın bu eksi dokuza karşılık gelir.
Eksi bir arkadaşlar altı birim bakın sola ötelerseniz ne olur? Eksi yediye karşılık gelir. dördü altı birim sola ötelerseniz arkadaşlar bakın eksi ikiye karşılık gelir. beşi altı birim sola ötelerseniz bu da eksi bire karşılık gelmiş olur ki bizim yeni grafiğimizin x eksenini kesmiş olduğu noktalar. Benden bu değerlerin arkadaşlar toplamını soruyor. Bu da arkadaşlar topladığınızda eksi on dokuz olarak bulursunuz. Dolayısıyla doğru cevabımız da A seçeneği. Sekizinci sorumuz yine bize arkadaşlar fx fonksiyonun bakın bana grafiğini vermiş. Demiş ki buna göre y eşittir f'te eksi x'in grafiği aşağıdakilerden hangisidir bakın diye bana soruyu yine bakın bir hatırlatma bilgi. Bakın eğer size arkadaşlar y eşittir fx eğrisinin grafiği verildiğinde bakın bir. Bakın sizden arkadaşlar y eşittir f'te eksi x'in grafiği istenilir olabilir. iki bakın mesela bana burada y eşittir arkadaşlar eksi bakın fx'in grafiği veril istenmiş olabilir. Ya da mesela üçüncüsü bana burada arkadaşlar y eşittir eksi f'te arkadaşlar eksi x'in grafiği istenmiş olabilir. Şimdi bakın burada arkadaşlar şu soruyu kendinize sorun. Şimdi ben fx'in grafiği verildiğinde eğer f'te eksi x'in grafiği istenirse burada arkadaşlar işareti değişenin x mi y mi olduğu sorusunu kendinize sorun. Mesela bakın burada baktığınızda arkadaşlar x'in işareti bakın burada değiştiğinden dolayı. Şimdi x'in arkadaşlar işareti nasıl değişir? Bakın birinci arkadaşlar bölgede bir nokta düşünün. Siz burada birinci bölgede düşünmüş olduğunuz arkadaşlar noktanın şu an x'i nedir? Artıdır. E ben burada x'i o zaman hangi bu noktayı hangi bölgeye taşırsam bakın bunun x'i işaret değiştirir. Bak ama bakın sadece burada arkadaşlar x işaret değişiyor. Bakın dikkat ediniz arkadaşlar. Y'nin herhangi bir işareti falan değişmiyor. O zaman sadece arkadaşlar x'in işaretinin değişebilmesi için o zaman bu noktanın bakın direkt ikinci bölgeye taşınması gerekiyor değil mi? Demek ki o zaman burada arkadaşlar bizim benden bu istenildiği zaman arkadaşlar bu fonksiyonun grafiğini bulmam için ne yapmam lazım? Fx eğrisinin fx eğrisinin yani arkadaşlar kısacası sadece x'in işareti değiştiğinden dolayı demek ki bana o zaman fx fonksiyonunun grafiği verildiğinde böyle f'te eksi x istenirse o zaman ben burada arkadaşlar fx fonksiyonunun hangi eksene göre bakın simetrisini almam gerekiyor. Burada arkadaşlar y eksenine göre bakın eksenine göre simetrisini almam gerekiyor. Mesela buraya baktığımızda bakın dikkat ediniz. Şimdi bakın x'te herhangi bir değişim olmamış. Sadece bakın f'te x ifadesi bakın y demektir. Şimdi fx'in önüne arkadaşlar eksi işaretinin alınması demek arkadaşlar y'nin işaretinin değişmesi demek. Ama bakın sadece arkadaşlar y'nin işareti değişiyor.
Mesela yine bakın birinci bölgede bir nokta düşündüğümüzde biz buradaki arkadaşlar noktanın y'si artıdır değil mi? O zaman ben x'in işaretini değiştirmeden bakın bu noktayı hangi bölgeye taşırsam y'nin işareti aynen eksiye dönüşür. X de aynı kalmak şartıyla. Bakın bu noktayı arkadaşlar siz şu anda dördüncü bakın bölgeye taşırsanız ne oldu? Y'niz bakın artı iken arkadaşlar y'niz eksiye dönüştü. Bakın x'inizin de arkadaşlar işareti yine ne oldu? Aynen kaldı. Demek ki o zaman ben y'nin işaretini arkadaşlar değiştirebilmem için o zaman mevcut verilen fonksiyonun grafiğinin bakın x eksenine göre arkadaşlar bakın x eksenine eksenine göre arkadaşlar simetri almam gerekiyor. Mesela son bakın kurala baktığımızda ise bizim bakın hem x işaret değişmiş hem de arkadaşlar y işaret değiştirmiş. Dikkat ediniz. Şimdi birinci bölgede arkadaşlar almış olduğumuz bir noktanın hem x'inin hem de y'sinin işaret değiştirebilmesi için bakın şu an x ve y'miz artı. O zaman x ve y'nin eksi olduğu bakın bölge şu an ne oldu? Bakın direkt çaprazındaki arkadaşlar üçüncü bölge. O zaman demek ki bu noktayı benim hangi nokta o iş eksene göre nereye göre simetrisini almam lazım? O zaman orijine göre simetrisini almam lazım ki ne olsun? Hem x'imiz hem de y'miz arkadaşlar işaret değiştirmiş olsun. Demek ki benim burada o zaman x ve y'nin işaretini değiştirebilmem için yani kısaca bana fx arkadaşlar verip eksi f'te eksi x istenildiği zaman buradan da benim arkadaşlar orijine göre o zaman simetri almam gerekiyor. Şimdi burada bana sadece x arkadaşlar işaret değiştirildiğinden dolayı benim bunun arkadaşlar bakın y eksenine göre arkadaşlar simetrisini almam gerekiyor. Şimdi bunun y eksenine göre arkadaşlar bakın simetrisini aldığınızda bakın ne oldu? O zaman sizin arkadaşlar şu parçayı şura şuraya arkadaşlar bir temizleyeyim arkadaşlar. Bakın şu parçayı arkadaşlar şuraya taşımam lazım. Bu parçayı da benim bu tarafa taşımam lazım. O zaman bakın şu parça arkadaşlar bakın aynen ne oldu? Bakın şurada. Bakın şöyle arkadaşlar aşağıya doğru gelmiş oldu. Bakın şu parçanın simetrisini arkadaşlar buraya aldım. Bunu da arkadaşlar bakın aynen bakın buraya aldım. Ne oldu? Bu parça bakın buradan geldi. Şöyle arkadaşlar bakın ne oldu? Değdi ve arkadaşlar döndü. O zaman bakın şurası artık iptal. Bakın burası da arkadaşlar şu anda artık iptal. Yani şöyle bir arkadaşlar bir grafiğin oluşması lazım. Kısaca benim karşıma gelen. O da hangi şıkta arkadaşlar baktığımızda mevcut o da arkadaşlar E şıkkında şu anda olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Doğru cevabımız E seçeneği. Evet, fonksiyonlar konusunun arkadaşlar on yedinci testini de burada bitirmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar görüşmek üzere.